Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün oyunla ilgili hiçbir şey bilmeyen bir adamın bile rahat rahat fullleyebileceği bir ordu olan Golem Cadı Yarasa ordusunu sizlerin huzurunda oynuyorum şimdi. Evet, şimdi bir tane mücadele klanına gittik. Bu mücadele klanında oyuna giriyoruz. Bam güm saldıracağız abi burada. Normalde iki tane çokluya girmem ama mücadele klanında rastgele attıkları için bize bu denk geldi. Şimdi burada nasıl saldırıyoruz? Rastgele şimdi şuradan. Önce normal golem, sonra iki tane buz golem. Daha sonra şunları yerleştiriyoruz. Kralı yerleştiriyoruz. Duvar kırıcıları kenara açtırıyoruz. Kütüğü koyuyoruz. Kraliçeyi koyuyoruz. Bütün cadıları spamlıyoruz abi. Daha sonra şuradan bir tane de kardeşimizi de attık. Şimdi burada ordumuz direkt ortadan yarıp gidecek. Bize oyun en sonda şurada bir sıkıştıracak. Gördüğünüz gibi arkada iki tane çoklu cehennem var. 3 tane buzum var elimde. Çok da önemli değil. Klan kalesi çıktı. Kafasına bir zehir yapıştırdık. Kralımız kenarı temizliyor. Bir tane burada cadımız var. Orta taraf full cadı. Kraliçe. Kalenin içerisine de bir tane yeti, iki tane valkür almıştım. Burada kraliçemin başı belada, yeteneği bastım. Kraliçe ölmesin. Kralı devirelim hemen. Yeteneği sonuna açılsın. Tamam, güzel gidiyoruz. Şimdi yarasaları kullanalım. Şu kenardan bastım, geliyorum. Geliyor geliyor geliyor. Çoklu cehennemin oraya döndüğümüz anda buzu şurada hatta kullanabiliriz direkt. Kraliçe onu alacak. Abi savaş esnasında biraz anlatımda sıkıntılar oldu ama iki tane çoklu cehennemin olduğu köy binası 11'i çok rahat. Elimizden bir tane de büyü artarak fullledik. Barbar kralımızın yeteneği de duruyor. Yarasalarımız da çatır çutur temizledi etrafı. Free bir 3 yıldız aldık. Bu adam bana saldırmış, %62 almış. Bir de ben buna bakayım. Adamın köyü çok leş ya. Çıksam mı ki bundan? Ama iki tane çoklu cehennem var. Beni o yüzden hadi zorlamaz da hani zorluyor gibi yaparız. Bugün bir video çekeyim dedim. Mücadele klanında da herkes çoklu cehennem kullanıyor maşallah. Yani çoklu cehennem kullanmayan bir Allah'ın kuluna rastlamayacağız herhalde. Şimdi zaten en azından tekli cehennemde oturup köyü izliyorduk. Burada birazcık aksiyon oluyor. Buz falan kullanıyoruz. Güzel olur. Neyse. Şimdi bu adama nereden saldıralım biliyor musun? Şöyle yapacağız. Bir golem buraya koyacağız. Bir golem şuraya. Bir golem buraya. Cadıları şuradan şöyle sereceğiz. Çaprazlama şöyle. Aslanımızı koyacağız.
Şuraya bir duvar kırıcı. Şuraya boşa attığımız bir duvar kırıcı. Şuraya bütün cadıları da bastık. Şimdi bundan sonrasında ordu bu tarafa kayarsa ordu küfür yiyebilir. Yani. Burada bir buz kullanacağım. Çoklu cehennem içimizden geçecek. Anladığım kadarıyla ordu güzel bir satış içerisinde. Peki abi. Şurada yeteneği kullandım. Klan kalesi çıktı. Buz golemle bir tane yeti çıktı. Orada şeyi kullandım. Bizim klan kalesinden çıkan iki Valkür burayı temizledi. Burada ordumu erittiği için şu arkadaşı bir tane indirelim abi. Çünkü bütün ordumu yiyor burada. Normalde basmam ama mecburiyetten bastık. Allah, çoklu cehennem var burada. Şimdi iki tane çoklu cehennem. Leş oynamamıza ordunun satmasına rağmen bakalım fullleyebileceğiz mi abi? Şu anda ordu güzel gidiyor. Kraliçemizin yeteneği ayakta. Rakip kraliçe ayakta. Bir tane büyücü kulesi, bir tane de arkada büyücü kulesi var. Belediye binasını alamadan bizim malum kral öldü ama kral var ya, koydum şurayı komple kral temizledi. Adamın köyü de güzel, max bir tane köy binası 11 denk geldi. Ordunun gücünü aslında böyle test etmek daha güzel değil mi ya? İki tane çoklu cehennemi bile fulluyor diyorsak bence mükemmel yani. Yarasayı erken kullanmamıza rağmen. Çünkü yarasa erken kullanmasaydık orduyu bitirecekti orada. En azından böyle yaparak orduyu kurtarmış olduk. Son elimde iki tane zaten minyon kalmıştı. Fullledik. Çok rahat fullledik. Kraliçemin yeteneği bile hala duruyor. Onu da hatta basayım. Böyle tak burada tek atalım. Adamı fullleyip gönderelim abi. The Last Don. Don'u fullledik evet. Çok güzel bir tane daha köy buldum. Yine iki tane çoklu cehennemi var. Taktik avcı falan hepsi bu tarafa bakıyor. Bu adamın içinden geçeceğim abi. Hazır mıyız şimdi? Şimdi bu arkadaşın duvarlar açık zaten. O yüzden bu arkadaşı 1, 2, 3 saldırısı yapıyoruz. Şöyle yayıyoruz arkadaşlarımızı. Kütüğü gönderiyoruz. Kral, kraliçe, koruyucuyu gönderiyoruz. Şu noktaya da bütün cadıları spamlıyoruz. Benim saldırıdaki mantık tamamen böyle. Orduyu gönderiyorsun. İlk önce cadıları yayıyorsun. İkinci olarak cadıları hepsini aynı noktadan gönderiyorsun. Tam taktik avcı vurduğu sırada da yeteneğe bastım. Şu anda orduyu koruyoruz. Kraliçe çok güzel noktaya girdi. Cadıların hepsi burada. İki tane çoklu cehennemi de alacak. Ekstra oynuyor şu an kraliçe. Şurada kraliçemin üstüne yetmezmiş gibi bir de klan kalesi çıktı. Bir de onu da al koçum. Yürü lan. Şimdi burada artık destek kuvvet atmam lazım. Nereden atıyoruz? Ordunun ters tarafından da destek kuvveti gönderdim. Tam topa geldikleri sırada kullandım. Büyücüyü dondurdum burada.
Onu da tekleyecekler. Burayı da tekleyecekler. Bu tarafa gelecek. Aşağıda iki tane daha büyücü var. Şuraya X yayına geldiği an dondurdum kardeşim. Bir daha dondurdum. Buradaki hadi bize dönme. Aşağı gitti yarasalar, aşağıyı temizliyor. Hiç sıkıntı değil. Burada bir dev bombayı oturduk. Havanı da temizledik. Bir tane vurun. Hadi be, tek attılar yarasa adamsın. Elimde kalan iki tane minyon vardı. Onları da kenarlara koydum. Yine iki tane çoklu cehennemin olduğu 30 FPS bile görmediğim savaşta çok rahat üçledik abi. Bu savaş kraliçeye yazar. Harbi diyorum, ekstra oynadı. Eğer o ortaya girmeseydi ben ortada mecbur yarasaları o taraftan basmak zorunda kalırdım. Güzel. Bu rakibi de çok basit üçledik. Benim buradaki amacım aslında tekli cehennemleri yarasa kullanmanızın daha mantıklı olduğunu göstermekti. Çünkü şimşekle depremle falan uğraşıyorlar. Tekli cehennem zaten hiçbir işe yaramıyor cadıya karşı. Ben bunu göstermekti. Mücadelede de sürekli çoklu cehennem geldi. Ama bunları bile bu kadar rahat üçlüyorsa bu orduyu kesinlikle oynamanız lazım abi o zaman. Muazzam bir 3 yıldız. Hoba, geldi bir tane daha güzelim bir köy. Free. Çok basit. Yani her türlü üçlenecek bir köy. Hemen başlıyorum saldırıya. Bir çoklu cehennem, bir tane tekli cehennem var. Yukarıdan saldıracağız. Adam var ya eliyle koymuş yani şurayı kütükle yar. Benim işimi bitir diye. Emredersiniz kardeşim. Senin işini ben bir bitireyim o zaman. Peki nasıl bitiriyoruz? Şimdi öncelikle şöyle 1, 2, 3 yapacağız. Şöyle bir kenar temizliği yapacağız, tamam mı? Kralı koyacağız. Şuradan iki tane duvar kırıcı atacağız. Kraliçeyi koymayacağız. Sonra şuraya tomruğu fırlatacağız. Tomruktan böyle gidiyor. İlk duvar açıldı açıldı. Açılmaya yakın tam şurada. Bütün cadılara basacağız. Kraliçeyi basacağız. Koruyucuyu basacağız. Şimdi John Burlop ortadan ikiye giriyor. Ortadan giriyorum abi. Hiç buz atmaya gerek yok. Taktik avcı Barbar Kral'a kilitlendi. Kütüğümüz soktu cehenneme aldı. Bütün ordu hemen hemen içeri giriyor şu anda. Goleme kilitlendi. Şurada yeteneği basacağız. Hop. Koruyucunun yeteneği de bütün sülale içerideyken bastık. Buradan sonrasında adamın klan kalesi aşağıda ne çıkarsa çıksın. Zaten cadı ordusunun da bir önemi yok da. Hadi çıksın ne çıkıyorsa. Şimdi elimde daha yarasalarım duruyor. Şimdi bir tane elektro öyle şey çıktı. Kafasına bir tane buradan fırlattım abi. Ordumuzun şeyini nereden gönderelim? Şuradan da yarasalara bastık. Ana ordumuz hazır yukarıdayken ben de buradan yarasalara bir basayım dedim kardeş. Şuraya bir tane dondurma attım. Erken attık.
Bir daha attım. Şuraya attım. Bu büyücü ananı avradını. Bütün ordumu şuradaki büyücü yedi ya. Yani yarasalarımın hepsini o yedi. Hiç risk bile yok. Gene fullleyeceğim. Yine full, her türlü fullleyeceğim ama atmayayım buzu dedim. Yedi ya bizi orada. Burada 5-6 tane var. Burada 5, 3-4 tane de burada cadımız var. Bir tane dev bombaya oturduk. Yine yemedi. Rakip kraliçe falan hiçbir işe yaramıyor ya bu düzende. <laughs> Kraliçeye baksana abi. Yani iskelet bitmiyor ki koruyucuya vursun adam. Yazık amına. Bizim kraliçenin yeteneği duruyor. Burada bir tane kasırga çıktı. 500 tane adamımız öldü. Ortada belediye binası duruyor. Kraliçemin yeteneğini açmama gerek var mı ki? Daha bir dakika var normal süremiz. Kraliçemin yeteneğini de açmadım. Adam da beni izliyor. Köyümü nasıl üçleyebilecek mi acaba diye. Bu adamı da çok güzel tokatladık. Milletten bize istekler gelmeye başladı. Beni oyuncu sandılar. Bakın arkadaşlar. Cadı ordusu basit bir ordu. Bu orduyu oynayıp üçleyen insanlar oyuncu değil aslında. Orduları çok saçma ve güçlü. Niye bana istek atıyorsun sen? Beyler millete haşat eden ordu düzenini size gösterdim. Videoyu da burada bitireyim. Yeter. Siz mantığı anladınız, orduyu anladınız, yarasanın gücünü de anladınız. Bu saatten sonra kullanın artık. Bu videoda bu kadar olsun. Yeter. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.